Et faire des meilleurs matchs devant nos supporters.
Ee, çok mutluyum. Hani e, sahaya ilk girişim, e, ilk golüm, ilk golüm ve e, ilk e, kazandığımız maç.
Biraz daha yüksek sesle.
E, dolayısıyla bundan dolayı çok mutluyum. E, özellikle de bunu taraftarlarımızın önünde yapmak, yapmış olmaktan dolayı da çok mutluyum. E, bugün izlediğimiz Galatasaray, Galatasaray'ın en iyisi değildi. E, ancak üzerine çalışıp daha fazla kendimizi geliştirip sezon içerisinde çok daha güzel galibiyetler alacağız. E, hedefim yok. Eli, oğlum, elimden geldiğince çok fazla gol atıp şampiyon olmak istiyorum. E, hayır, ben ona katılmıyorum. Hani Fenerbahçe'de oyuna sonradan da girsem, ilk on birde de başlasam her zaman golümü attım. E, Michy Batshuayi'nin görevi bu. Hani e, bir forvet olaraktan sahaya girer, sahada işini yapar e, ve e, tak, def, karşı takımın defansını canını acıtıp gol atar. E, açıkçası e, hani kolay oluyor birbirimize uyumumuz. Hani penaltı oldu, e, topu bana vermeye çalıştı. Zeki bir oyuncu kendisi, Mertens gibi. E, dolayısıyla da çok fazla bir maç oynamanıza gerek yok. Zeki bir oyuncu olduğu zaman yanınızda hızlıca adaptasyonu, uyumu sağlayabiliyorsunuz. E, bu çok güzel bir soru ancak ben bir aydan beri buradayım. Hani bunu ancak hocamıza sorabilirsiniz. Ben bu konuda bir şey söylemem, e, söyleyemem. Hani sadece e, çok çalışıp hani daha iyisini yapmamız gerekiyor.